Bence beklemeyelim, direkt başlayalım.
Hazıra bas, hazıra. Aa, oyun başladı. Hazıra bastın mı sen?
Hazır değil oldu ama başlar mı acaba? Yükleniyor, başlıyor başlıyor, tamam.
Aa, başladım ben. Başlıyor mu? Ha. Bu sefer başka kamyon var.
Bağlanılıyor diyor.
Dur, bu kamyonu ben alacağım.
Ha ben şu an hangisi alacağım? Ben şu an kamyonum.
Oğlum ayağımdan bir şey göremiyorum. Hırsız lan.
Sen bak iki kere bas, tamam. İki kere bastın mı? Tamam. Bak soldaki şeyi alabilirsin bak. Winch gelişmiş.
Yo ben bileyim, ben böyle kalacağım.
Tamam sus.
Ya ben sana çarpıyorum Ferhat, nasıl çıkacağım oradan?
Dur çekil çekil.
Lan ne yapıyorsun?
Dur şunu alacağım. Şu kamyonu alacağım ya.
Lan bana ne çarpıyorsun abicim?
Az önce ben kamyonu nasıl aldım ya?
<laughs>
Kereste. Bak kereste kullanılamaz diyor. Açık kasa kuruldu.
Hadi gel gel.
Aa oğlum parça ekleyebiliyorsun. Yakıt tekneleri 200 onarım puanı taşıyor.
Ama daha şu an açık, onlar açık değil işte.
Oğlum puan bu.
Şu an onlar açık değiller abicim, açık olsa ekleriz. Hadi gel, seni bekliyorum.
Dur dur.
Hadi gel.
Dur şunu kapat aga. Lan arabayı değiştirme yok mu arabayı? Arabayı ben ne değiştiriyordum ya?
Ve oradayım. Abi gel, buna gideriz, gel ya.
Abicim rahatsız oluyorum öyle ya.
Ya gel hadi gel ya. O, hadi Ferhat. Şimdi amacımız ne? Bana söylesene onu.
Gel şimdi dur ben sana göstereceğim ama dur. Bak bu sefer Abicim bu sefer haritada çok kereste çok uzak lan.
Sen geç, sen önden git. Geç önden geç sen. Önden git, ben sana yol açayım.
Denizden geçmek lazım. Of of ne sarıyor.
Sanki ben arkandan geleceğim. Aa ben benzin doldurdum lan yanlışlıkla, nasıl yaptım bilmiyorum ama. Sen nereye gidiyorsun?
Ya V'ye bas. V'ye bas geç. Şu an haritayı göremiyorum ki.
Şu an sen taşlara girdin vallahi. Hadi. Hacı bana vurmasana, desene geç şekil diye. Hadi.
<laughs>
QE'ye bastın mı sen?
Hadi hadi hadi.
Hadi go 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 go. Daha yolumuz uzun. Aylık boşuna bu kadar para almıyoruz. Koş. Q'yu aç daha, yani daha yol tutuşu sağlıyor. Batmıyorsun.
Q da açık, ben de E de açık.
Ben de iyi açtım, hadi bak. Çok hızlı oldu lan bu sefer.
Suya girdik lan.
Niye bir suya sokuyorsun? Emin misin? QE aç, QE aç.
Oğlum burada yol buradan.
Daha çıksana.
Ben çıktım aga seni bilmiyorum. <laughs>
Bas gaz abicim, bas. Niye sen niye daha dışa giriyorsun oğlum?
Oğlum bakıyorum şu an. Arkama bakıyorken böyle şey oluyor oğlum.
He. Hadi git önden git. Ama onun grafiği çok güzel lan.
Hadi hadi hadi. Ha.
Çok hoşuma gitti. Hadi go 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 go. Emekçiyiz biz, koş.
Yolu biliyorsun değil mi sen?
Aa dur. Vinç açık. Aa kamyon de. Aa böyle değiştiriyormuşsun ya.
Neyse daha geç kaldık, bas. Hadi Ferhat hadi. Bizi götür.
Aga yol buradan diyor. Ne yapalım? Aa şuradan dolaşalım, gel gel. Bak şu sağdaki sağdan gidiyor daha yol. Dağın tepesinden. Neyse gel buradan gidelim.
Yolu uzatmayayım mı?
Dolana dolana.
İnşallah yolu biliyorsundur ha.
Haydi. Abi bak sen bire bas, hep bire.
Abi sen niye dağ taşa giriyorsun ya?
Arkama bakarken oluyor oğlum o. Dur hep bire bas aga.
Bir dakika bastım bastım.
Ki bak en ileride kereste var.
Su.
Kereste?
Su.
Evet.
Oo, neyse bas gazı.
<laughs> Anladın mı? Bak biz şimdi buradayız. Anladın? Bak sen de bastın. Bas oraya hadi bak.
Tamam. Bas. Bas. Aa ben de şu an yolu gösteriyor. Ama kırmızı daha düşük yoldan gidiyor.
Ha.
Nasıl ben o ağaçlı tepelerden mepelerden gösteriyor ama neyse. Devam.
Aga diyorum ya tepelerden gösteriyor. Gel sudan geçeceğiz gel.
Boğulmayalım lan şimdi. Ama oyunun atmosferi çok hoş yani. Çok hoşuma gitti.
Ha.
Ulan suya gider lan.
Lan tehlikeli dur, tehlikeli su seviyesi dur dur.
Şşş.
Hayır çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Bir dakika dur.
Tehlikeli su seviyesi ya dur dur çıkıyor çıkıyor.
Şimdi bak ben dedim boğulacağız diye abi.
Su.
Ya nereye soktun yere bak. Ferhat buradan gidilir mi Allah'ını seversen?
Bunu aç.
Ferhat bence boğulacağız. Bana bir şeyler oluyor.
Ay biraz sardı. Soldan geçeceğiz ha gel biraz.
<laughs> Kamera zarar veriyor.
Hadi hadi gel.
Ha dur.
Hadi gel sola biraz sola gel sola.
<laughs> Ulan yaptığın yaptığımız işe bak ya.
<laughs>
Devam devam. Üsküdar'a giderken aldım yağmur. Az hızlı git lan.
Oğlum nasıl hızlı gidelim? Vitesi değiştirmem lazım. Dur vitesi değiştireyim dur.
Ya bırak bir ses iki de artık kendi kendine almıyor mu sende? Ben de 1-2 kendi kendine atıyor ama.
Alıyor da.
Bak
Bak benimki çok gaza geldi. Bir dakika. Heh.
Yakıt gel yakıt alalım sen. Yakıtım azaldı benim.
Alabiliyor muyuz? Çok güzel, çok güzel.
Evet bak sağ üstte bak şu. Gel. Bak kırmızı olması lazım tamam.
İlk sen sonra ben alırım.
Şimdi bak eklentiler yakıt deposunu doldur. Kamyon deposunu otomatik olarak dolduruldu. Tam doldur. Otomatik olarak dolduruyor. Hadi hadi.
Bey ben de olursun, belki sen bir git. Abi bir de her yere vurmasan.
Dur dur dur. Çekil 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 çekil. Oğlum.
Hadi.
<laughs> Seni ben yürütüyorum.
<laughs> Bas hadi lan bas, ben de yakıt alacağım. Bana bir 5 kilo, bana bir 5 litre.
Aga dur dur.
Tamam. Yoha 29 bize verdi. Helal be.
Ha?
Abi yanlış yerden gidiyorsun sanki ama.
Dur dur. Oğlum saat de var, görüyor musun Semih?
Saat nerede?
Bak saat var solda solda. Saat var, alınan yol var.
Oğlum orada pusula lan. Ha sol aşağıda mı? Evet evet tamam koş.
Geri geri gideceksiniz, geride vardı.
Ha geri değil, devam ya devam.
Bir tane yol vardı sol tarafta burada.
Ya Ferhat devam, sen devam et Ferhat. Biraz karanlık yollara gidiyoruz ama.
Karanlık oğlum yolda ne yapayım?
<laughs> Ya bildiğine emin misin oğlum nereye gideceğimizi? Bak bizi soktuğu yere bak, bizi soktuğu yere bak.
Dur aga tekrardan işaretleyeyim tamam. Ama gel gidiyoruz hadi hadi 450 metremiz kaldı hadi.
Aa bizi soktuğu yere bak Allah'ını seversen ya. Devam. Bas. Az kaldı, az kaldı. Kereste alacağız daha. Kamyoncular.
Heh.
Saç yapmamız lazım.
Aa bu ne? Kırabilir miyiz bunu?
Ne lan? Ben bir şey göremiyorum.
Şu önümüzdeki tahtayı.
Acaba buradan mı kereste alacağız?
Yok yol kapalı yok.
Yok lan buradan alamayacağız, buradan alamayacağız. Buraya kıracağız herhalde.
Abi kıramayız. Nasıl kıralım, saçmalama.
Kırılmıyor. Geri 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 geri.
Yol kapalı. Abi dur sağdan giremiyor muyuz? Dur.
Şuradan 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 gel gel şuradan şuradan ha.
Ben geçiyorum. Sen ben geçiyorum. Bekle.
Geç sen de önden sen git hadi.
Lan çok gittin nereye?
Bakalım nereye gideceğim biz hadi.
Bir dakika bir dakika beyefendi geri git. Çok gelme. <laughs> Bir dakika. Hadi, hadi tamam devam devam gel. Gel gel böyle gel.
Al sıkıştım işte.
Gel ben buldum gel. Oğlum araba kayıyor. Araba kayıyor.
Ağaca vurdum al işte, başka ne istiyorsun ya?
Space'e bas. Handling şey. Eli freni bas. Lan oha. <laughs> Böyle kamyoncular görünmedi. Buraya gelme, buraya gelme.
Gel buradan gel buradan gel gel.
<laughs> Yanlış yol gelme. Hadi bakayım buradan bir yere gidelim.
Aa burada yok, burada yol yok.
Abi sen niye bizi buraya sokuyorsun o zaman? Dur gel, burada bir şey yok. İleri mi ne yapayım şimdi?
İleri ileri.
Yo abi ileride bir şey yok ki.
Sen bas sen bas. Bak geçtin oradan.
İt beni it it arkadan it. Vallahi başka yol yok oğlum. Anca ağacı macı indireceğiz.
Diğerinde. Çekil önden gidiyor, çekil çekil. Geri gel biraz. Geri gel biraz aga. Burada biraz daha şey yap.
Al.
Şey iyice
Geç.
Ha bak biraz sonra dayı.
Dur dur.
Aa, ağaç varmış lan arkamda bir dakika. Al işte ya.
Takıldı.
Dur sana bir tane vurayım da çık.
Vur. Bayağı bu seni ağaca vursan daha güzel olurdu ama. Oğlum ne güzel vurdu ağaca.
Dur dur vinçi açtım, dur
İki hocam, iki
<laughs>
dur vinçi açtım.
ajan.
Hadi bakayım. Bizi buradan kurtarma sana 5 lira vereceğim hadi.
Aga vinçi açıyorum.
Ne yapıyorsun? Vinç'i buraya nasıl getireceksin oğlum? Ya beni soktuğun yere bak ya. Nereye gidiyorsun?
Bak şuraya şuraya.
Ben buradan kurtarabilirim abicim ya.
<laughs> Dur sabah oluyor, dur dur. Sen ben çıkıyorum ha yavaş yavaş. Şurada bir tane yol var.
Ben çıkamıyorum, sen çıkıyordun, ben burada kaldım ya.
<laughs>
Ha dur.
Aga yakıt falan da var ha. Biz yakıtımızı öyle boş boş harcıyoruz da.
Abi zaten buradan çıkamayız biz de ya.
Dur aga şurada yol var, dur dur.
Sen var, ben çıkamayacağım. Şu ağacı kıramıyor musun ya?
Geri gel biraz.
Ya benim bak gel gel. <laughs> Gel bir girdiğim yere bak gel. <laughs> Buraya girmek bile beceri ister, yemin ederim bak. Önümde ağaç var, arkamda ağaç var. Git lan git. Abi şu ağacı kırarım, şu an önümdeki ağacı kırsana ya. Lan gittim bizi bıraktım burada.
Geri geri. Şuna ha. Şuna geç.
Dur gelişmişe bak, gelişmişte ne var? Ben kamyon değiştireyim mi, kamyon diye değiştirmiyorum ben.
Ama motor durmaya çalışsın. Motor durdu, motor durdu.
Sanki çıkacağım ama.
Motor durdu.
Sanki çıkıyorum bir dakika, sanki çıkacağım. Şu ağaç nasıl kırılmıyor ya?
Sen restart yapacağım, dur dur restart yapacağım. Restart yapayım mı?
Ya yap gitsin ya, böyle şey mi olur ya?
Dur çıkış yapacağım dur.
Allah'ım ya.